Sevgili gençler merhaba. Daha önceki dersimizde fiilde çatı konusunu işlemiştik. Bu dersimizde de konumuzla ilgili sorularımızı birlikte çözelim. Bu parçadaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Biliyoruz ki biz çatı özelliği sadece fiil cümlelerinde aranır. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Yusuf'un imdadına yine o dağlar yetişir. Yetişmek fiil. Uçurumlar dümdüz bir yol olur. Olmak fiil. Sonra kartallar gelir. Gelmek fiil. Kulaklarında hissettiği çocukluk denizinin dinmeyen uğultusudur. Uğultu isim. Dolayısıyla da biz burada çatı arayamayız. Çünkü bir fiil cümlesi değil. Doğru cevabımız D. Ama 5. cümlemizde bir kontrol edelim gene. Aradan çağlar, masallar, efsaneler, nesiller geçer, geçmek, fiil. Tekrar edelim. Çatı özelliği sadece fiil cümlelerinde aranır. İsim cümlelerinde asla çatı özelliği aranmaz. Bu cümledeki fiilin çatı özelliği aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi seçeneklerimize bir göz attığımız zaman neyi fark ediyoruz? Cümlemizi hem öznesine göre değerlendirmemiz gerektiğini hem de nesnesine göre değerlendirmemiz gerektiğini görüyoruz. Güzel bir haber almışçasına aniden neşelendi. Neşelendi bizim fiilimiz. Fiilimizde dikkat ediyoruz. Edilgen çatı ekimiz var. Eğer fiilimizde edilgen çatı eki varsa fiilimizin iki şekilde incelenme olasılığı var demektir. Birincisi edilgen çatılı fiil olabilir. İkincisi gerçek bir özne alarak dönüşlü çatılı fiil olabilir ihtimalidir. Hemen bakalım. Neşelendi. Neşelenen kimdir? Gizli özne o. Gerçek bir öznemiz var. Hem gerçek bir öznemiz var hem de fiilimizde edilgen çatı ekimiz var. Her iki özellik aynı cümlede buluşunca da biz fiilimize dönüşlü çatılı fiil diyoruz. Seçeneklerimize baktığımız zaman dönüşlü çatılı fiilin B seçeneğinde olduğunu, diğerlerinde dönüşlü çatılı fiil olmadığını görüyoruz. Dönüşlü çatılı fiilin karşısında da hemen geçişsiz fiil var. Hemen kontrol edelim. Neyi neşelendi? Cevap alamıyoruz. Kimi neşelendi? Cevap alamıyoruz. Sorularımıza herhangi bir cevap alamadık. Bir de hatırlayın lütfen, geçişli fiilleri işlediğimiz zaman nesne alabilen fiillerin başına onu sözcüğünü getirirsek nesne alıp almadığını fark edebiliriz diye bir nottan söz etmiştik. Hemen burada da kontrolümüzü yapalım. Onu neşelendi diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman fiilimiz öznesine göre dönüşlü, nesnesine göre de geçişsiz bir fiildir.
Aşağıdakilerin hangisi çatı bakımından diğerlerinden farklıdır? Güneş ışığı pencereden odaya yayılıyor. Yayılmak fiilimiz ve buradaki L edilgen çatı ekini görüyoruz. Edilgen çatı ekimiz varsa sözde özne olma ihtimali de vardır. Yayılan nedir? Güneş ışığıdır. Burada sözde özne değil, gerçek bir öznemiz olduğunu görüyoruz. Çünkü bu yayılma işini yapan güneş ışığıdır. Hem gerçek öznemiz var hem de edilgen çatı ekimiz var. İkisi bir arada bulununca da fiilimiz dönüşlü fiil olur. Eğer gerçek öznemiz olmasaydı, sözde öznemiz olsaydı biz buna edilgen çatılı fiil diyecektik. Konserin iptal edildiği e-posta yoluyla duyurulacak. Duyurulmak fiilimiz. L edilgen çatı ekimiz. Duyurulan nedir? Konserin iptal edildiğidir. Konserin iptal edildiği duyurulacak ancak kim tarafından duyurulacağı belli midir? Net midir? Değildir. O zaman burada konserin iptal edildiği sözde özne görevinde bulunan sözcük grubudur. O zaman gerçek öznemiz yok. Biz buna edilgen çatılı fiil diyoruz. Burada 8 ila 10 arasında hizmet veriliyor. Veriliyor fiilimiz. L edilgen çatı ekimiz. Verilen nedir? Hizmettir. Bu hizmet kim tarafından veriliyor belli mi? Belli değil. O zaman biz buna sözde özne diyeceğiz. Fiilimize de edilgen fiil diyeceğiz. Meselenin iç yüzü nihayet anlaşılmış. Anlaşılmış L edilgen çatı ekimiz. Anlaşılan nedir? Meselenin iç yüzüdür. Burada meselenin iç yüzü de sözde öznemizdir. Çünkü anlaşıldığı kimin tarafından net olarak anlaşıldığı belli değildir. O zaman fiilimiz edilgen çatılı fiildir. Muhabbetle demlenmiş çaylar bardak bardak tüketildi. L edilgen çatı ekimizi gördük fiilimizde. Tüketilen nedir? Muhabbetle demlenmiş çaylardır. Sözde öznedir. Çünkü kim tarafından tüketildiği net olarak belli değildir. Biz buna da edilgen çatılı fiil diyoruz. O zaman 4 tane edilgen çatılı fiilimiz var. Bir tane de gerçek öznesinin bulunduğu dönüşlü çatılı bir fiilimiz var. Hem gerçek özne var hem de L edilgen çatı eki var. Tekrar dikkatinizi çekmek isterim. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi yönünden diğerlerinden farklıdır? Konvoy yolun başında durduruldu. L edilgen çatı ekimizi fiilimizde hemen fark ettik. Durdurulan nedir? Konvoydur. Konvoy burada sözde Öznedir. Çünkü bu durdurulma işinde, bu durdurma işini yapan kişiler ya da kişi net olarak belli değildir. O zaman edilgen çatılı fiil diyoruz fiilimize. Karanlık basınca etrafı derin bir sessizlik kaplamış. Kaplamış fiilimiz. Kaplamak fiilindeki L fiilimize aittir. Burada herhangi bir edilgen çatı eki söz konusu değildir. Kaplayan nedir? Derin bir sessizliktir. Burada gerçek bir öznemiz var. O zaman biz bu fiilimize ne diyoruz? Etken çatılı fiil diyoruz. Sakın eklerde ya da kelimenin kökünde bulunan L ya da N'leri edilgen çatı eki olarak hemen değerlendirmeyin. Onların eklerde ya da kelime köklerinde bulunan harfler olup olmadığını mutlaka özellikle dikkat etmelisiniz. Öğrenciye zor bir soru soruldu. Soruldu L edilgen çatı ekimizdir. Edilgen çatı ekimiz kime sorulan nedir? Zor bir sorudur. Burada da gene sözde öznemiz var. Bu sözde özneden dolayı da fiilimiz edilgen çatılı fiildir. Çalışmayanlar işten atıldı. Atıldı L edilgen çatı ekimizi fark ettik. Atılanlar kimdir? Çalışmayanlardır. Biz buna da sözde özne diyoruz. Sözde öznemiz varsa buna da edilgen çatılı fiil dedik. Bu çeviri şiirler çok eski çağlarda yazılmış. Yazılan nedir? Bu çeviri şiirlerdir. Buna da sözde özne dedik. Çünkü gerçek bir özneye sahip değil. Yazılma işleminin kim tarafından yapıldığı net olarak belli değildir. Şöyle bir sorumuza genel olarak baktığımızda 4 tane edilgen çatılı fiilimiz, bir tane de etken çatılı fiilimiz var. Doğru cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Öğretmenin sözlerini olduğu gibi defterine yazdı. Yazdı fiilimiz. Neyi yazdı? Öğretmenin sözlerini yazdı. Burada neyi sorusuna aldığımız cevap bize belirtili nesneyi verir. O zaman da fiilimiz geçişli bir fiil olur. Bahar gelince uzak ufukları izleriz. İzleriz fiilimiz. Neyi izleriz? Uzak ufukları izleriz. Burada da yine belirtili nesnemiz var ve fiilimiz geçişli bir fiil. Burada da dikkatinizi çekmiştir sizin de eminim ki devrik bir cümlemiz var. Bir ip gerdi badem ağacıyla söğüt ağacının dallarına. Burada fiilimiz sonda değil, burada. Gerdi. Ne gerdi? Bir ip gerdi. Burada belirtisiz nesnemiz var. Nesne alabildiğine göre fiilimiz gene geçişli bir fiildir. Hatırlayalım lütfen. Fiilimiz ister belirtisiz nesne alsın, ister belirtili nesne alsın. Her iki durumda da geçişli fiil olur.
Kafamı kaldırınca saat kulesinin yanına geldiğimi fark ettim. Fark ettim fiilimiz. Neyi fark ettim? Geldiğimi fark ettim. Gene belirtili nesnemiz var ve fiilimiz geçişli bir fiil. Kitaplığın sonunda duran masadaki kağıtlara baktım. Baktım fiilimiz. Neyi baktım? Cevap alamıyoruz. Kimi baktım? Cevap alamıyoruz. O zaman fiilimizin geçişsiz olduğunu görüyoruz. Bir de onu sözcüğünü getirerek tekrar deneyelim. Onu baktım. Herhangi bir uygunluk söz konusu değil. Nesne alamıyor ve fiilimiz geçişsiz bir fiildir diyoruz. O zaman doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde başta verilen özne veya fiil örnek cümlede kullanılmamıştır? Örtülü özne. Örtülü öznenin ne olduğunu hemen hatırlayalım sevgili gençler. Edilgen çatılı fiillerde tarafından ya da C, C ekleriyle gene gerçek olmayan ama üstü kapalı da olsa bir özne görevinin olabileceği bir sözcüğümüzün olduğunu söylemiştik. Hemen bakalım. Karar oy çokluğuyla kurulca onaylandı. Onaylandı ne? Edilgen çatı ekimizi fark ettik. Onaylanan nedir? Karardır. Burada sözde öznemiz var. Ama bu karar kim tarafından onaylandı ya da kimce onaylandı? Kurulca onaylandı. Burada da bir örtülü öznemiz var. O zaman doğru mu? Doğru. Ettirgen fiil. Ettirgen fiiller nasıldı? Geçişli fiillere T, R, tir eklerinden herhangi biri getirilerek fiillerimizin geçişlilik derecesinin arttırılmasıydı. Ettirgen çatılı fiil olup olmadığını hemen bakalım. Koca binayı bir saat içinde yıktırdı. Hemen ek olmadan fiilimizi okuyalım. Yıktı. Onu yıktı diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Cümlemiz, fiilimiz geçişli bir fiildir. Yıktırdı. Onu yıktırdı diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Geçişliyken tır ekiyle fiilimizin geçişlilik derecesini burada arttırıyoruz ve bu fiilimize de ettirgen fiil diyebiliyoruz. Dolayısıyla da doğru olduğunu hemen fark ediyoruz. İşteş çatılı fiiller, fiillerimizde ş ekinin olması gerekiyordu. İşteş çatı eki ve birlikte ya da karşılıklı yapımı anlamının olması gerekiyordu. Çocuklar yere atılan parayı kapıştılar. Çocuklar yere atılan parayı birlikte kapıştılar anlamı var ve ş işteş çatı ekimiz var. Bunu da hemen işteş olduğunu tekrar belirliyoruz. Oldurgan fiilimiz neydi? Geçişsiz fiillere T, R, tir eklerinden herhangi birinin getirilmesiyle geçişsiz olan bir fiilin geçişli duruma getirilmesi işlemiydi. Hemen kontrol edelim. Fiilimizin kökü uyumaktır. Onu uyumak diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Çünkü fiilimiz geçişsiz bir fiildir. Ama aldığı T ekiyle beraber uyutmak olarak fiilimizi yeniden düzenlersek ve onu uyuttu dersek fiilimizin artık nesne alabildiğini fark ederiz ve biz buna oldurgan fiil çok rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ilk 4 seçeneğimizdeki açıklamalar doğru. Son seçeneğimize bir göz atalım. Sözlü özne ne demekti? Edilgen çatılı fiillerde gerçek özne olmadığını, gerçek özne yerine nesne sözlü özne kullanıldığını söylemiştik. Çocuğun çantası okulda kaybolmuş. Kaybolmuş bizim fiilimiz. Burada bu bileşik bir fiildir. Kayıp ve olmak fiillerinin birleşmesinden oluşmuştur. Buradaki L olmak fiilinin kökündeki L harfidir. Edilgen çatı eki değildir. O zaman bu fiilimiz bizim edilgen çatı eki almamıştır. Kaybolmuş. Kaybolan nedir? Çocuğun çantasıdır ve bu bir gerçek öznedir. Sözlü özne değildir. O zaman doğru cevabımız E olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne hem eylemi yapan hem de eylemden etkilenen durumdadır? Şimdi öznemiz hem eylemi yapacak hem de eylemden etkilenecekse biz bu tarz fiillere dönüşlü fiil diyorduk. Hemen hatırlayalım. Demek ki biz aşağıdaki seçeneklerde dönüşlü çatılı fiilimizi bulacağız. Huzurlu ortamlarını bozacağı endişesiyle adam orada istenmiyordu. İstenmiyordu bizim fiilimiz. Burada ne edilgen çatının ekini hemen gördük. İstenmeyen kimdir? Adamdır. Ama adam kim tarafından istenmiyordur? Belli midir? Belli değildir. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Sözde özne diyeceğiz. Edilgen çatılıdır, dönüşlü değildir. Park görevlisini gören çocuklar sağa sola kaçıştı. Burada hemen şey işteş çatı ekini gördük. Bakalım cümlemizde birlikte yapma anlamı ya da karşılıklı yapma anlamı var mı? Park görevlisini gören çocuklar birlikte sağa sola kaçıştılar. Demek ki hem birliktelik anlamı var hem de şey işteş çatı ekimiz var. Biz buna da işteş çatılı fiil diyeceğiz. Büyük şehirlerde sanırım en çok da sessizlik özleniyor. Özlenen Arkadaşlar ne edilgen çatı ekidir. Özlenen nedir? Sessizliktir. Peki bu özlemi eylemi yapan kişiler belli kişiler midir? Cümlemizde belli değildir. O zaman biz buraya da gene sözde özne diyeceğiz. O zaman fiilimiz ne olacak? Edilgen çatılı fiil olacak. Ölüme yaklaştıkça yaşama daha sıkı bağlanıyordu. Bağlanmaktaki ne? Edilgen çatı ekimizdir. Kim bağlanıyordu? O bağlanıyordu. Burada gizli öznemiz var. Hem eylemi yapan hem de eylemden etkilenen aynı kişidir. Burada ne edilgen çatı eki ve gerçek özne gördükten sonra ne yazacağız? Fiilimize dönüşlü çatılı fiil yazacağız. Aslında cevabı bulduk. Ama E seçeneğinde hemen tekrar bir göz atalım. Nihayet kendi kabuğunu kırarak sesini yükseltmeyi başardı. Başardı fiilimiz. Kim başardı? O başardı. Gerçek öznemiz var ama fiilimizde edilgen çatı eki yok. O zaman biz buna sadece gerçek öznesi olduğu için etken çatılı fiil diyeceğiz. Dönüşlü çatılı fiil demeyeceğiz. Dönüşlü çatılı fiil sadece D seçeneğinde var. Bu cümlelerde aşağıdaki eylem çatılarından hangisinin örneği yoktur? İstanbul'un küçük semtlerinden birindeki iskele meydanında elleri ceplerinde öylece duruyor. Fiilimiz duruyor. Durmak fiili. Neyi duruyor? Cevap alamıyoruz. Kimi duruyor? Cevap alamıyoruz. Hemen onu sözcüğünü deneyerek tekrar bakalım. Onu duruyor. Herhangi bir uygunluk söz konusu değil. O zaman bu fiilimiz nedir? Geçişsiz bir fiildir. Geçişsiz seçeneğimizi eledik. Bu kalabalık, bu sis, bu trafik bile İstanbul'u sevmekten vazgeçiremedi beni. Vazgeçmek fiilimiz. Vazgeçmek kelimesi onu sözcüğünü alabiliyor mu? Hemen bakalım. Onu vazgeçmek alamıyor. Kimi sorusuna cevap alabiliyor muyuz? Ya da neyi sorusuna cevap alabiliyor muyuz? Hemen deneyelim. Neyi vazgeçmek? Kimi vazgeçmek? Cevap alamıyoruz. O zaman bizim fiilimiz vazgeçmek fiili geçişsiz bir fiildir. Ama buradaki R ekini alarak vazgeçirmek biçimine dönüşerek nesne alır duruma geliyor fiilimiz. Neyi vazgeçirmek? Onu vazgeçirmek. Kimi vazgeçirmek? Onu vazgeçirmek. O zaman fiilimiz geçişsizken aldığı ekle beraber geçişli duruma dönüşüyorsa biz bu fiillere oldurgan fiiller diyoruz. Oldurgan seçeneğini de eledik.
Kar bana küçüklüğümdeki soğuk ama sevgi dolu evimi hatırlattı. Hatırlattı fiilimiz. Hatırlattı fiilimizin önceki hali hatırlamak nesne alıyor mu almıyor mu hemen ona bakalım. Onu hatırladı diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman fiilimiz geçişli bir fiildir. Aldığı T ekiyle beraber hatırlattı. Neyi hatırlattı? Evimi hatırlattı diyebiliyorsak, yani fiilimiz geçişliyken aldığı ekle beraber tekrar geçişlilik derecesini arttırıyorsak biz bu fiillere de ettirgen çatılı fiiller diyoruz. Ettirgen çatılı fiilleri de elemiş olduk. Rüzgar ağacın yapraklarını yavaş yavaş okşayarak arada bir de sertçe eserek adeta oyalanıyordu. Oyalanıyordu fiilimiz. Ne? Edilgen çatı ekimiz. Oyalanan nedir? Rüzgardır. Burada gerçek bir öznemiz var. Eylemi yapan ve eylemden etkilenen olduğu için de biz bu fiilimize dönüşlü çatılı fiil diyoruz. Dönüşlü çatılı fiilimizi de elediğimiz için bu seçenekler içerisinde olmayan sadece edilgen çatılı fiildir. Doğru cevabımız dolayısıyla da C seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede yüklem işteş çatılı fiildir. Okulun bahçesindeki öğrenciler bağırışıyordu. Ş, işteş çatı ekimiz. Öğrenciler bu işi birlikte mi yapıyordu? Birlikte yapıyordu. O zaman hem birlikte yapma anlamımız var hem de Ş, işteş çatı ekimiz var. Bu fiilimiz işteş çatılı bir fiildir. Eledik. İkinci cümlede yüklem etken çatılı bir fiildir. Sürüklemişti fiilimiz. Kim sürüklemişti ya da sürükleyen nedir? Sel sularıdır. Etken çatılı bir fiildir. Çünkü bu fiilimizde N ya da L edilgen çatı eki yoktur. Aynı zamanda da gerçek bir öznemiz vardır. Seçeneğimizi eledik. Üçüncü cümlede gizli özne sözlü özne durumundadır. Sizin katıldığınız toplantıya çağrılmamıştım. Çağrılmayan kimdir? Ben çağrılmamıştım. Ama bu çağrılmama, çağırmama işini yapan kişiler cümlemizde net olarak belli midir? Belli değildir. O zaman da gerçekten de burada ben sözcüğü sözlü özne görevindedir. Çünkü çağrılma işini ya da çağrılmama işini yapanlar başkalarıdır ve cümlemizde de açıkça belli değildir. Dördüncüsü çatı yönünden incelenemez. Bugün hava düne göre çok soğuktu. Soğuk isimdir ve isim cümlelerinde çatı özelliği incelenemez. Beşinci cümlede gerçek özne yoktur. Dünkü tartışma bunca yıllık dostluğumuzu bitirdi. Bitiren nedir? Dünkü tartışmadır. Gerçek bir öznemiz vardır. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? İnceleyelim. Hayatım boyunca ninemin gözleri beni takip etti. O gözlerin her zaman özlemini duyuyorum. Özlemini duymak burada anlamca kaynaşmış bileşik fiildir. Küçükken onların anlamını kavrayamıyordum. Neyi kavrayamıyordum? Onların anlamını kavrayamıyordum. O zaman neyi sorusuna cevap alabiliyorsak buradaki kavrayamamak fiilinin de geçişli bir fiil olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir şekilde geleceğe dair işaretler taşıdıklarını büyüdüğümde anlayacaktım. Anlayacaktım. Anlamak fiilinde hem acak, gelecek zaman eki vardır, hem de onun hikayesini yapan t, t görünen geçmiş zaman eki vardır. O zaman bu cümlemizde gelecek zamanın hikayesi diye bileşik zamanlı fiilimizi hemen fark ediyoruz. Kimi yakınlarımızın Adviye Hanım diye seslendikleri ninem az konuşan, buradaki an sıfat fiil ekidir. Fiilimizimizi de hemen burada fark ediyoruz. Sessiz ve etrafa gökyüzü kadar canlı mavi gözleriyle bakan bir kadındı diye paragrafımızı bitirdiğimiz zaman anlamca kaynaşmış bileşik fiilimizi bulduk, geçişli fiilimizi bulduk, fiilimizi bulduk, bileşik zamanlı fiilimizi bulduk. O zaman burada olmayan edilgen çatılı fiildir. Sevgili gençler, umuyorum ki bu soru çözümleri sizin için faydalı olacaktır. Lütfen sizler de bol bol soru çözerek bu konuyu kavramaya gayret edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.